Merhaba değerli kardeşlerim, arkadaşlarım. Sizlere karbonatın ne kadar faydalı olduğunu anlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Öncelikle cilt güzelliği için ve cildimizin daha parlak, daha beyaz ve daha sıkı olması için ne yapacağız? Evimizde doğal olarak karbonat ve sirke, elma sirkesini nasıl hazırlarız sizlere öğreteceğim değerli kardeşlerim. Öncelikle bir çay kaşığı karbonat küçük bir kaseye koyuyoruz şu şekil. Sonra bir tatlı kaşığı elma sirkesi. Evet, bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ekliyoruz içine. Evet, hemen kabarıyor zaten. Bunları bu şekil güzelce karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, güzelce çözülmesini bekleyeceğiz. Bunu çözülmesini bekleyeceğiz. Evet, bu şekil sürekli karıştıracağız, karıştıracağız. Değerli kardeşlerim, bu arada iki günde bir yapacağız bu uygulamayı. Gece yaparsanız daha faydalı olacak. Bu şekil çözüldükten sonra şöyle küçük bir pamukla şu karışımdan alıyoruz ve cildimize uyguluyoruz değerli kardeşlerimiz. Yüzümüze, yüzümüzün her tarafına bunu uygulayabiliriz güzel şekilde. Bunu yedireceğiz. Allah'ın izniyle cildimiz daha sıkı ve daha parlak olacaktır. Cildimizin her tarafına bunu uygulayabilirsiniz. Gece yatmadan yapabilirsiniz. Yani en az bir saat üzerinde kalsın. Sonra ılık suyla durulayabilirsiniz. Sabun değdirmeyin yüzünüze. İki günde bir yapabilirsiniz değerli kardeşlerim. Ee, bu sizlere çok faydalı olacak. Daha güzel bir cilde sahip olacaksınız değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, e, ağzınız kokuyorsa, dişlerinizde plak varsa, e, bunu ne yapacaksınız? Diş etiniz zayıfsa, güçsüzse, evet yine bir e, çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı e, karbonat, e, şöyle öğreteyim size şu şekil. Karbonat fark etmiyor. İngiliz karbonatı ya da normal bakkaldan aldığımız karbonat fark etmiyor değerli kardeşlerim. Limonumuzu kesiyoruz bir miktar.
Aynen az önceki yaptığımız gibi ama buna limon katıyoruz. Şu şekilde limonumuzu katıyoruz içine. Bunu karıştırıyoruz bu şekil. Şöyle. Bunu karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Diş fırçasıyla dişlerimizi güzelce temizliyoruz buna. Diş etimize sürüyoruz. iki üç dakika ağzımızda bekletiyoruz. Bu şekil yaptığımız anda, yani dişlerimizi e, fırçaladığımız anda değerli kardeşlerim, e, diş eti plakları, dişteki tortular gidiyor, ağız kokusu gidiyor, dişlerimiz daha sağlam, e, diş etimiz daha sağlam olacaktır Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, e, karbonatın faydaları çoktur. Mesela beyin tümörü olan kişilerde mutlaka ve mutlaka e, günde mesela e, bir tatlı kaşığı karbonat e, iki buçuk litre suya koyacağız, karıştıracağız. İçebildiği kadar içecek. En az on gün, yirmi bir gün yaparsa çok çok fayda edecektir. Ve bağırsaklarda sorun sıkıntı yaşayanlar ve mantarı olanlar, bu kandida mantarı olanlar, e, mide rahatsızlığı olanlar değerli kardeşlerim mutlaka karbonatlı su içsinler. Mesela mideniz ağrıdı, ne yapacaksınız? Bir çay kaşığı karbonat ama yüksek tansiyon olmayacak. Ee, yüksek tansiyonu tetikler, biraz daha e, yükselmesine sebep olabilir. E, bu yüzden e, tansiyonu, tansiyonu olmayanlar bir çay kaşığı karbonat bir bardak kaynar suyun içine, mesela şu şekil, şöyle yapalım. Mesela şöyle şu şekil bir çay kaşığı bir bardak kaynar suyun içine koyuyoruz. Sıcak suyun içine koyuyoruz, karıştırıyoruz ve bunu ılık ılık içiyoruz. Derhal mide ağrısı geçiyor. Eğer ki böbreğinizde taş varsa, iltihap varsa, böbrek e, ağrıyorsa, sancısı varsa aynı şekilde limon sıkıyoruz üstüne. Limon sıkıyoruz üstüne, bir miktar limon sıkıyoruz üstüne ve bu karışımdan içiyoruz. Değerli kardeşlerim, eğer ki ayaklarınızda koku varsa, ayaklarda e, mikrobik bir hastalık varsa yine e, mesela bu karbonattan iki tane ya da üç tane sıcak suyun içine döküyorsunuz, güzelce karıştırıyorsunuz. Ayağınızı on beş dakika, on dakika koyuyorsunuz. Ayaktaki kokular ve hastalıklar gidecektir. Değerli kardeşlerim, bu tedavi yöntemleri atalarımızdan gelme, alternatif tıp kitaplarından e, okuduğum e, tedavi yöntemleridir.
Sizlere daha faydalı olmak için e, videolarda, yani yorum kısmında, Zuraf Encu yorum kısmında ne paylaşmamı istiyorsanız yazın, size video olarak çekip atacağım Allah'ın izniyle. Zuraf Encu sayfasını takip edin ve paylaşın. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.